Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere tığımı ve ipimi tanıtarak başlayayım. İpim krem, markası Tunç. Şöyle tığım üç buçuk milim. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi doladım. Hemen buradan şöyle çevirerek bir kilit zinciri vurarak modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, şallarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Bir o kadar da yapımı kolay ve zevkli. Hemen buradan zincir sayımız çift olarak devam edecek. iki, dört, altı, sekiz şeklinde. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir model anlatabilmek için yeterli. Buradan hemen birinci zincir boşluğuma batarak ilmeğimi çıkardım. iki. Hemen sıradaki zincir boşluğuna batıyorum. üç. Sıradakine, sıradakine bu şekilde tek tek zincir boşluklarımıza batarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olacak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Şimdi buradan başta iki tane ilmeğimi beraber çıktım. Düzgün bir şekilde olması için. Sonrasında ilmeğimle ve diğerini iki tane beraber, ilmeğimle beraber iki. İlmeğimizi saymasak teker teker yapıp bu şekilde sıra başına kadar gelelim. Evet, ilk sıramız bu şekilde olacak. Hemen buradan bir zincir çekiyorum.
Şurada ilmeğimiz, şurayı atlıyoruz. Birinci ve ikinci ilmeğimizi tığımıza doluyoruz. Şöyle arasından geçiyoruz ve ilmeğimizi çıkartıp burada bir zincir çekip ipimizi uzatıyoruz. Tekrar burada ilk başta ip dolamıyoruz. Bir sefer doluyorum. Hemen bir iki sıradaki ve diğer ilmeğimi alarak şöyle çıktım ve bir zincir çektim, uzattım. Tekrar bir sefer doluyorum. Bir iki ilmeğim var. İkisini beraber alıyorum ve zincirli çekip kapattım. Bir sefer doluyorum. Bir iki ilmeğimin arasından geçerek ilmeğimi çıkarıp bir zincir çekip ve uzattım. Bu şekilde bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle hemen. Evet, bu sıramızı da bu şekilde yapıp bitirelim. Evet, bu sıramızı da yapıp sıra sonuna kadar geldik. Yine bir sefer doluyorum. Burada şöyle ipimi düzelteceğim. Burada iki ilmeğimiz kalmış. İkisinin arasından geçerek yine bir ilmek çıkarıp zincir çekip uzatıyorum. Burada bir sefer doluyorum. Hemen bir ikili şeklinde alarak ilmeğimi uzatıyorum. Yine iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmeğimiz olacak. Buradan yine iki, sonrasında ilmeğimizle beraber iki, bu şekilde çıkarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra başına kadar, pardon. Evet, bu şekilde yapıp ikinci sıramızı da bitirdik. Buradan yine bir zincir çekiyorum. Hemen şurada birinci ilmeğimiz ve doladığımız ilmeğimiz var. Bakın kendi belli ediyor. Doladığımız ilmeğimizle beraber ikisini beraber alıp ilmek çıkarıyorum ve yine bir zincir çekip uzatıyorum. Bu sefer doluyorum. Başlarda dolamıyoruz. Bir tane doladım. Yine bakın şuradaki ilmeğimle şurayla karıştırmayalım. Şurayı kullandık. Şuradaki ilmeğimle ve doladığımız ilmeğimizi ikisini beraber alarak ilmek çıkardım. Bir zincir çekip uzattım. Tekrar doluyorum. Bir, iki tane ilmeğimi alıp ilmek çıkardım. Bir zincir çekip uzatıyorum. Tekrar doladım. İki ilmeğimi alıyorum. Aynı şekilde modelimiz devam ediyor. Bakın bir ve iki.
Şöyle tekrarlıyoruz. İpimiz yarıldı. Zincir çekip uzatıyoruz. bir, iki zincir çekip uzatıyoruz. Tekrar doluyorum. bir, iki ilmeğimiz, bir, ikisini beraber alarak bir zincir çekip kapatıyorum. Şöyle tekrar bir sefer doluyorum. bir, iki ilmeğimiz, çıkardım ilmeğimi, zincir çekip uzattım. Bir sefer doluyorum. bir, iki tane ilmeğimi beraber alarak yine uzattım. Bakın çok güzel bir model. Yine buradan iki çıkıyorum. Sonrasında ilmeğimle beraber bu şekilde iki iki çıkarak yine sıra başına kadar gelelim. Yapımı çok zevkli, çok gösterişli, beğenilen bir model. Evet, sıra başına kadar geldik. Bakın modelimiz bu şekilde olacak. Hemen buradan yine bir zincir çekiyorum. Dolamıyoruz ilk başta. Hemen bu baştakini saymıyoruz. Diğer ilmeğimiz ve şöyle doladığımız ipimizin kanadına alarak bir ilmek çıkardım. Bir zincir çekip uzatıyorum. Bu sefer doluyorum. bir, iki. iki ilmeğimden bir zincir çekip uzattım. Tekrar doladım. iki ilmeğimden bir zincir çekip uzattım. Bu şekilde yine yapıp tekrarlıyoruz. Sıra sonuna kadar gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna kadar geldik. Bir sefer doluyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi alıyorum. İlmek çıkarıp bir zincir çekiyoruz. Tekrar doladım. Yine iki ilmeğimizi baştan alarak uzatıyoruz. Modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor. Değişen hiçbir şey yok. Şöyle sıra başına kadar yine gelelim. Evet, sıra başına kadar geldik. Yine bir zincir çekip aynı işlemle bir iki ilmeğimiz var. İkisini alıp bir zincir çekip uzatıyorum. Bir sefer doluyorum. İki ilmeğimizi beraber alıp ilmek çıkarıp bir zincir çekerek uzatıyoruz. Modelimiz dediğim gibi bu şekilde devam ediyor. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Modelimin son haliyle hemen geleceğim.
Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Bunu nerede kullanabiliriz? Bunu bebek battaniyelerinde, atkılarda, şallarda, şöyle çantalarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.